Siktir git farm atsana sen. Senin canın sıkılıyor herhalde.
Çarı vermedin.
Yani bunu rap on bir yaparsak keyifli olacak.
Amına koyayım hemen Magnum reklamı girdi ya. Bir yayın açsaydım.
Reklam mı? Ben reklam yapmamam lazım can dostum ama. Allah Allah.
Ya otomatik giriyor ya.
Allah Allah. Berat.
Şu an çişim var gitmiyor amına koyayım.
İlk bunu basmıştık.
Basma hakkın daha vardır değil mi?
Vardır vardır. Rap dört. Rap dört, rap dört, rap dört. Keyifli. Keyifli. Ayda. Bir tane rap beş almamız lazım ya. İki tane. Hop, rap beş. Keyifli. Hop, bir rap beş daha. Hı. Hop, rap altı.
Dur, çekiyorum. Bir tane de yükledim kanka.
Tamam keke. Hop, rap yedi. Abi bir tane rap yedimiz var. Bir tane rap beşimiz var. Bir tane de rap sekizimiz var. Yani böyle bir denklem, böyle bir olaydayız yani. Rap altı.
Rap yedi. Dur bakalım be, dur bakalım be, dur bakalım be.
Dur sadece. Bu aynen. Bu boğazını açtım amına koyayım.
Sıkıntı
Rap kağıdını koy bana, rap kağıdını.
yok. Aa doğru. Koymamışız. Ananı sikeyim ya. Kanka geçeceği varsa geçiyor be. Preview falan yani bence hikaye bu muhabbetlerin hepsi. Yani benim görüşüm o.
Başladığımız yere geri mi döndük şimdi?
Evet kanka. <laughs> Ay.
Kaderde varsa olur ya kanka. Kafana göre işte.
Ya kader pavyon diyoruz chat. Başka da hiçbir şey demiyoruz. Olacağı varsa oluyor. Olmayacağı varsa olmuyor. Ya herro ya merro. Anasını sikeyim. Rap dokuz. Beni partiye alabilir misiniz ya biriniz? Rap on. Rap on. Rap on.
Kaldı bir.
Rap on.
He?
Parti atsana kanka.
Neredesin? Ha gördüm.
Attım sana. Rap on oldu. Chat. D C ediyorum.
Oğlum. Hepsi bana paket atıyor. D C D C diyor. <laughs>
Duruyoruz mu? Devam mı?
Oğlum devam amına koyayım. Ne yapacağım Rebon'u götüme mi sokacağım? Olacaksa on bir olacak o item. Olmayacaksa siktir gitsin amına koyayım.
İso.
on bir.
İso.
on bir. on bir.
on bir lan! <laughs> Ananı sikeyim on bir oldu.
on bir.
Ulan.
on bir.
on bir valla.
Helal. Helal.
on bir. on bir kardeşim.
İso.
Adam. <laughs>
Belanı versin, ben artı dörde basamıyorum.
Ananı sikeyim, o bire geçti.
on bir.
on bir. on bir. Bu mudur?
Budur baba. Bak.
Budur abi.
Sen bu işin kitabını yazdın, tamam mı?